Amerika Yatırımcı Programı vizesi süre- sürecinde alınacak hukuki destek neden önemlidir?
Şimdi bu, bu zaten hani e, ciddi miktarda bir yatırım yapılarak alınabilen bir vize. Dolayısıyla e, ve vizeye başvurduğunuzda eğer doğru biçimde başvurunuz yapılmadıysa e, çünkü ödeyeceğiniz o sekiz yüz bin doları e, projeye koymuş oluyorsunuz. Ve diyorsunuz ki ben bunu dört yıl artı bir yıl artı bir yıl olarak çekemeyeceğinizi kabul ederek bu parayı ödüyorsunuz. Eğer başvurunuz doğru biçimde yapılmazsa hem başvurunuz reddolabilir ama paranız da orada yine o süre içerisinde bekler. Hani o paranızı kaybettirmez tabii ki ama o süre içerisinde orada bekler. Çünkü siz onlara taahhüdünüz o para o kadar kalacak diye taahhütte bulunuyorsunuz. Dolayısıyla o başvurunuzun düzgün biçimde yapılması e, sizin için çok önemli. E, ve bu başvurunun içeriği olarak da hani paranın kaynağı olsun, başvurunun süreçleri olsun, bunlar e, gerçekten çok karışık ve kompleks süreçler. E, bunları bir kişinin kendi başına yapıp file etmesi hani çok şey değil, e, makul bir olay değil. Kesinlikle bir avukat eşliğinde yapılması gerekir.